Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şahane bir lezzet olan porsiyonluk nevzine tatlısı yapacağız. Eğer daha önce bu şekilde denemediyseniz hiç tereddüt etmeden ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayarak başlayalım. Bunun için uygun bir tencereye klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2,5 su bardağı şeker ve aynı bardak ölçüsüyle 2,5 su bardağı suyu alıyorum ve üzerine bir dilim limon koyuyorum. Daha sonra bir çırpma teliyle şekeri eriyene kadar güzelce karıştırıyorum ve şerbeti kaynamaya bırakıyorum. Evet, şerbeti kaynamaya başladıktan sonra altını kısarak kısık ateşte tam 5 dakika kaynattım. Şimdi limonu içinden alıyorum ve şerbeti soğumaya bırakıyorum. Ve şerbeti arada sırada karıştırarak soğuttum ve şu an ılık bir sıcaklıkta. Şimdi içerisine yarım çay bardağı pekmez ilave ediyorum. Ben dut pekmezi kullandım fakat dilediğiniz herhangi bir pekmezi kullanabilirsiniz. Evet, pekmezi ekledikten sonra homojen bir kıvam alana kadar bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum ve daha sonra şerbeti iyice soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi tatlımızın hamuru için uygun bir yoğurma kabına oda ısısında yumuşamış olan 125 gram yağı alıyorum. Tercihen margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tane yumurta, 1 çay bardağı süt, 1 yemek kaşığı sirke ve 1 çay bardağı tahini alıyorum ve daha sonra malzemeleri kısa bir süre bir spatula ile şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra spatulayı bırakıyorum ve un kabımı yanıma alıyorum. Öncelikle undan az bir miktar koyarak üzerine bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ve şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya devam ediyorum. Her zaman söylediğim gibi un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan hamurun kıvamına bakarak ununuzu da azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ben bugün toplamda 4,5 su bardağı un kullandım ve kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak, ele yapışmayan kurabiye hamuru kıvamında bir kıvamı var. Evet, hamurumuz hazır sayılır. Şimdi ortasını açıyorum ve üzerine bir çay bardağı fındık koyuyorum. Ben fındık kullandım fakat ceviz de kullanabilirsiniz. Fındıkla beraber de güzelce karıştırarak yoğuruyorum ve tatlımızın hamuru hazır. Evet, hamuru daha sonra tezgahıma alıyorum ve tezgahımda da şöyle bir toparlıyorum. Daha sonra tam ortadan ikiye ayırıyorum ve ayırmış olduğum parçayı şimdilik bir kenara alıyorum. Ve diğerini yuvarlayarak beze haline getiriyorum.
Daha sonra tezgahıma biraz un serpiyorum ve hamurun üzerine de biraz un serptikten sonra önce elimle biraz genişletiyorum ve daha sonra bir merdane ile çok ince olmayacak şekilde yaklaşık yarım santim kalınlığında açıyorum. Daha sonra kenar kısımlarını kesip çıkartarak hamura dikdörtgen bir form veriyorum. Ve daha sonra videoda gördüğünüz gibi bir çatalla üzerine bastırarak şekil veriyorum. Ve şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi bir rulet ya da bıçakla keserek dikdörtgen küçük parçalar elde ediyorum. Ve hepsini aynı şekilde kestikten sonra sıvı yağ ile yağlamış olduğum fırın tepsisine diziyorum. Hamurum bitene kadar hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum. Bu arada fırınımı alt üst 180 derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken tatlıları tamamladım ve şimdi önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, tatlılar benim fırınımda tam 18 dakikada pişti. Fakat pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Videoda gördüğünüz gibi altları kızarmaya başladığında fırından çıkartabilirsiniz. Tatlıyı fırından çıkarttıktan sonra sadece 1-2 dakika ilk sıcaklığının gitmesini bekledim. Ve şimdi iyice soğuyan şerbetin tamamını döküyorum. Ve şerbetini döktükten sonra şerbetini çekip iyice soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, tatlılar şerbetini çekti ve iyice soğudu. Bir servis tabağına dizdim ve artık servise hazırlar. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. Lezzeti ise hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki baklava lezzetinde inanılmaz lezzetli, kıyır kıyır, şahane bir şerbetli tatlı oldu gerçekten. Eğer daha önce denemediyseniz hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz ve ben de sizlere ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Bana sormak istediğiniz soruları yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ayrıca yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.